Herkese merhabalar, ben Mahmut. Bir deney videosu ile tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlerle ailelerimizin pek bizlere onay vermediği ancak sürekli olarak tükettiğimiz cips yakacağız. İlla ki cips seçmek zorunda değildim ancak bence en ideal seçim olarak ve herkesin ilgisi olan bir besin maddesi ise aklıma da ilk olarak cips geldi. Kullanacağım malzemeler ise potasyum klorat, döveceğim, pirinç, kibrit, bir miktar cips, çok olmasına gerek yok, bir adet bile olabilir. İçerisinde ispirto bulunan ispirto ocağım ve aynı zamanda deney tüpüm. Bu arada deney tüpü bulunduğumuz konumda havanın soğuk şartlarda, yani daha doğrusu havanın soğuk olmasından dolayı camlarımız bir soğuyor, bir ısınıyor, bir soğuyor, bir ısınıyor ve özelliğini kaybetmesine ve bir süre sonra çatlayıp kırılmasına neden oluyor. O yüzden kimyasal tepkimemiz, yani deneyimiz gerçekleşmeyebilir. Ancak artık bu da hepimizin şansına kalmış bir durum. Öncelikli olarak niye eldiveni çıkarttım ben de pek <laughs> bilmiyorum ama önlemlerimiz için hemen eldivenlerimizi taktık. Pirinç yardımıyla da bir miktar potasyum kloratımızı alacağız. Potasyum kloratımızı dışarıda dövüp de koyabiliriz, dövmeden de koyabiliriz. Ve burada görmüş olduğunuz potasyum kloratımı cam tüpümün, yani deney tüpümün içerisine yerleştirdim. Bu kadar benim için yeterlidir. Hemen güvenlik önlemleri için potasyum kloratımı yine uzaklaştırıyorum kendimden ve aynı zamanda deney yerimden. Kibrit yakmam eldivenle zor olduğu için eldivenimi çıkarttım ve hemen burada görmüş olduğunuz ispirtomuzu yakarak katı haldeki potasyum kloratımızı eriteceğiz. Hemen tekrardan güvenlik <laughs> önlemleri için eldivenlerimizi giyelim. Bugün eldiven problemi yaşamaktayım galiba. Biraz rüzgardan dolayı tam olarak ısı deney tüpüne gelmiyor. O yüzden birazcık aşağı indirdim. Bu arada isteyen arkadaşlarımız baget yardımıyla da burada görmüş olduğunuz potasyum kloratımı çok azıcık karıştırabilir. O kadar da önemli değil. O sırada karıştırılırken yine eldivenimi çıkartıyorum. Bir miktar cipsimi de şurada bir kağıt hazırladım. Buranın içerisine böyle ekmek kırıntısı olacak şekilde kıracağım. Yani çok küçük parçalara da ayırabilirim. Ayırma zorunluluğum da yok bu arada. Kesinlikle öyle bir zorunluluğumuz yok ama ayırırsak tabii ki de daha güzel olacaktır. Çünkü tepkimenin daha kolay gerçekleşmesini sağlarız. Dikkat ettiyseniz zaten çok kısa oldu. Yani şu kadarcık bir cips dahi kimyasal tepkimemizin gerçekleşmesine sebep olabilir. Tekrardan güvenlik önlemi için yine eldivenlerimizi giydik. Potasyum kloratım ne alemde dersek, sallanma bakayım. Potasyum kloratımız da erimeye başlamış. Bugün galiba biraz yavaş eriyecek. Normalde potasyum klorat öyle zor eriyen bir madde değil. Hemen eriyebilir. Biraz da ısısı küçük çünkü ispirtonun o kadar da çok etkisi olmadığını düşünüyorum şu an çünkü rüzgardan dolayı. Ama erimeye başladı.
Bu arada döveceği neden koydunuz derseniz, döveceği bazı arkadaşlarımız cips eline değmek istemeyebilir. O yüzden dövebilir veya potasyum kloratımızı da küçük parçacık hallerine ayırabilir. Hemen pirincimizi uzaklaştırdık. Potasyum kloratımız da erimesi için çok az bir zaman kaldı. Eriyecek gibi eriyor. Tamamen erimedi ancak şu an. İnşallah cam tüpümüz kırılmaz. Genelde böyle durumlarda kırılabiliyor. Çünkü aşırı derecede yüksek sıcaklığa maruz kalıyor cam tüpümüz. Ve çatlamaya neden olabiliyor. Veya kırılabiliyor. Artık bu da bizlerin şansına. Erimek üzere. Çok azıcık bir şey kaldı. O erirken bizler ispirtomuzu aynı zamanda, yani ispirto ocağımızı kenara çekeceğiz. Çünkü buradaki cam tüpümüzün kırılma ihtimaline karşı, Allah korusun bu sefer içerisinde ispirto da birden tutuşur. Ve şu an eridi tamamen. Ancak eridiği halde ben bir yaklaşık olarak bir 15 saniye falan daha tutmak istiyorum. Biraz sallayayım. Rahatlıkla cam tüpümüzün her yeri ısınsın ki yüksek sıcaklıkla hemen çatlamasın. Şu anda tamamen eridiğini düşünüyorum ve burada görmüş olduğunuz ispirtomu da hemen kaldıralım. Ve biraz da bizlerin uzaklaşması lazım. Her an her şey olabilir çünkü. Bu yüzden azıcık da uzaklaşalım ve burada görmüş olduğunuz bu kısmı eklediğimiz zaman şu anda aşırı derecede kimyasal reaksiyon gerçekleşiyor ama tam olarak etkin değil. Ve deneyden de uzaklaşalım. Muhteşem değil mi? Şu an kimyasal tepkimemiz tamamen gerçekleşmek üzere ve muhteşem bir görüntü meydana geldi açıkçası. Şu an cam tüpümüzün patlamadığına da sevinmemiz lazım. İçerisine bakalım, biraz daha dökelim. Bir işe yarayacak mı? Demek ki azıcık daha dökseydik. Hop ama. Şu an tahminim, hemen benim burayı <laughs> havalandırmam lazım. Kimyasal tepkimemiz gerçekleşti. Görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.